Efendim, ünlü Kazak şair ve filozof Abay Kunanbayoğlu'nu 2020 yılında çeşitli yayınlarla tanıttık. Düşüncelerini, eserlerini yapılan birçok etkinlikte TRT Avaz ekranlarına taşıdık. Bugün de Türksoy tarafından Abay'ı Tanımak albümünün tanıtım toplantısı düzenlendi. TRT Avaz Kanal Koordinatörü Sedat Sağırkaya'ya Abay Madalyası takdim edildi.
Abay Kunanbeyoğlu, modern Kazak edebiyatının en önemli temsilcisi.
Kur'an nüshesi olarak kabul etmenizi arzu ediyorum.
Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy'la Kazakistan'ın Ankara Büyükelçiliği işbirliğiyle Abay'ı Anmak albümünün tanıtımı yapıldı.
Son olarak şunu ifade etmek gerekiyor ki Abay'ın fikirleri hepimiz için her zaman manevi bir hazinedir. Bu nedenle ulusun modernleşmesinde onun eserlerinin temel alınması, bu eserlerdeki fikirlerin hayata geçirilmesi büyük önem taşımaktadır.
TRT Avaz kanalı tarafından Abay konulu belgesel çekildi ve bu da yayınlandı. Her şeyden önce Kazakistan, Türkiye arasındaki kardeşliğin pekişmesinde bize her zaman destek olan Türk devletine teşekkür etmek istiyorum.
Toplantıda Abay'ı tanıtmaya yönelik yayınlarla verdiği destekten dolayı TRT Avaz Kanal Koordinatörü Sedat Sağırkaya'ya Abay Madalyası takdim edildi. Abay Madalyası alanlar arasında Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu da vardı.
Türk dünyasının ve insanlığın bilgesi Abay atamızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.